Herkese merhaba. Bugün e, yoğun istek üzerine Şilan'ın odasını birazcık toparlayacağım. Aslında tam bir temizlik diyemeyiz. Temizlik yapmayacağım çünkü. Sadece birkaç toparlamak istediğim bir şeyler vardı. Hem de bu arada da oda turu da aslında çekmiş olacağım. Çünkü oda turu da çok fazla isteniyor. Hepsini bir arada halletmeyi düşünüyorum bugün. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Şilan'ın dolabından başlamak istiyorum ilk önce. Şuradan. Bakar mısınız? Bunlar hep Şilan'ın işleri tabii ki de yani. Ee, neden bunlar Şilan'ın işleri? Şilan bu aralar çok fazla şey e, yapmaya başladı. E, eski elbiselerini falan çıkarıp çıkarıp giyiyor. Kendi kendine aşağıya geliyor falan. Ya da anne bana giydirir misin diyor ısrarla falan. O yüzden bu aralar böyle bir elbise e, şeyi tuttu. Şunlar Şilan'ın eski elbiseleri bu arada. Eski dediğim yani e, çok da eski diyemeyiz. Bu yazdan kalan elbiseleri vermek istemedim birkaçını. Benim için özel olanları falan. Mesela şu elbisesi yeni doğduğunda giydiği bir elbiseydi. Kıyamadım bunları vermeye. Hatıra kalsın istedim. Aslında yani yüzde doksan eşyasını verdim diyebilirim. Sadece bir geçen yazdan kalan birkaç bir şey var. Bir de işte dediğim gibi hatıra olmasını istediğim şeyleri var. Mesela bunu hatırlayanlar bilir. Şilan'ı ilk videoya çıkardığımda bunu giymişti. Üzerinde Şilan yazıyordu. Şöyle yapalım. Bu da Şilan'ın geçen yaz elbiselerinden bunlar da. Şöyle. Bakın bu ilk giydiği bebeklik elbiselerinden videoda gördünüz bunu fotoğraf videosunda. Bu da yine öyle ilk yazından, kışından pardon ilk yazından demişim. Bu da ona ilk ilk aldığım elbise. Bakar mısınız ne kadar küçük olduğuna? Fotoğrafta belki size büyük gözüküyordu ama aslında çok küçük. Ve şu ilk bayram elbisesi, hatırlıyor musunuz? Fotoğraflarda görenler bilir. Bu kadarcık bir şey yani. <laughs> Şurada bir askı boyunda Şilan'ın askıları kadar. O kadar küçük aslında. Bu şekilde burada elbiseleri var. Şu askıları aradan çıkarmış oldum aynı zamanda. Şurada bir e, top havuzumuz var. <laughs> Top havuzu arkadaşlar. Bu ne biliyor musunuz? Şilan'ın topları. Ben e, en son biz bir Şilan'ın top havuzu almıştık ama o top havuzunu maalesef e, Şilan patlattı. Bir de çok aşırı büyüktü. Görmüşsünüzdür zaten mutlaka. Onu artık e, yok ettim ben. Aramızdan ayrıldı kendisi. Böyle bir e, bildiğiniz e, ne denir bu elbise asma e, şeyi torbası. Bunun içerisine Şilan'ın toplarını doldurdum ben. Şimdilik burada duruyor ama bunu başka bir odaya alacağım. Çünkü burayı kullanacağım ben. Şilan'ın ulaşmasını istemediğim şeyleri oraya koyacağım. Bu Şilan'ın çikolata makinesi, oyuncak aslında. Şilan'ın birçok oyuncağını paket yapıp e, kendi yatak odama bazanın altına falan kaldırıyorum. Çünkü e, çoğuyla oynamıyor diyebilirim. Oynamadığı gibi dağıtıyor sadece ve özlemesini istiyorum oyuncaklarını. Zaten bunu uzmanlar öneriyor. E, bir süre kaldırıp tekrar çıkarmayı falan. Bunlar Şilan'ın minik yumurtalardan çıkan oyuncakları. Bunları her dakika eline almasını falan istemiyorum. O yüzden bunları şöyle şuraya iteceğim. Zaten oraya koymak istediğim şeyler vardı. Bunun kapağını bulacağım bir yerden. Küçük balonlar. Bunları da sürekli oynadığı şeyler değil Şilan'ın.
Sonra burada ilaçları var. Onlar duracak çünkü buraya yetişmiyor zaten Şilan. Sonra burada bakın bunu göstereceğim size. Ee, Şilan'ın <laughs> hatıra olarak saklıyorum küçük emziği. Bu yastığının süsü. Şunlar Şilan'ın doğum gününde hediye olarak dağıttığımız magnetleri. Ve bunlar onun diğer en çok kullandığı emzikleri, ilk emzik askısı. Bunları hatıra olarak saklıyorum ve e, Şilan'ın e, hayatında, yani benim e, hamileyken bütün e, sakladığım Şilan'ın fotoğrafları vesaire hepsi burada. Mesela bakın, bunlar Şilan'ın e, bebeklik, yani hamileykenki fotoğrafları şu şekilde. Bunların hepsini Şilan'ın aslında e, ilk e, eşyalarının hepsini buraya sakladım. Bir zarar gelmesini istemiyorum. Aa, bakın bu Şilan'ın hastanede ilk doğduğunda eline takılan bilekliği. Bakar mısınız? Minnacıktı. Burada onun ismi falan yazıyordu. Bebek Alagöz diye. Şu kalpli kutu burada duracak yine ama şöyle bir şey yapacağım. Burada Şilan'ın boyaları falan var. Bunları ben öbür tarafa alacağım. Çünkü her dakika kırılabiliyor bunlar. Şöyle göstermek istiyorum. Burası Şilan'ın boya <laughs> hazinesi. Ee, böyle genel olarak boyalarını takım takım ayırdım. Buraya koydum. Ee, bir kısmı da dışarıda aslında. Onları hiç şey yapmıyorum, açmıyorum. Burada birkaç tane puzzle oyuncağı var ve boyaları var. İstediği zaman buradan bu boya takımlarından falan veriyorum oynaması için. Bütün boyalarını buraya koyuyorum çünkü her yeri boyuyor. Ben olmadan boya vermiyorum ona artık. Bunu buraya koymak istiyorum. O yüzden burayı boşalttım. Şu şekilde. Bu da Şilan'ın bebekken e, kullandığımız e, nasıl diyeyim, yedek eşyaları. Yani hiçbirini atmadım. Yedek eşyadan kastım mesela biberon uçları falan atmak istemedim. Çünkü bunların hepsi sıfır birçoğu. E, kullanamadık. O yüzden buraya koydum şimdilik. Böyle bir yedek kutusu gibi bir şey. İleride lazım olur veya birine lazım olursa veririm falan diye ara ara veriyorum zaten içerisinden. O orada kalacak. Hiç kullanmadığım bir şey. Bu kutu da süs olduğu için burada kalacak. Bunu da hiç kullanmıyorum. Burada Şilan'ın e, şurupları vesaire var. Sonra burada e, giydiği, şu an giyiyor bu ayakkabıyı. Ayakkabılardan birisi ve sadece ve sadece Şilan'ın onca ayakkabısının arasından şunları sakladım. Diğer hepsini verdim. Şu ilk giydiği ayakkabısı bebekken minicik, böyle taşlı falan. Şu da diğer ikinci giydiği bebeklik ayakkabısı. Bu ikisini sakladım. Bunları vermek istemedim. Hatıra olmasını istiyorum. Çünkü ben öyle şeylere çok değer veririm. Hatıralara falan. Buraya sığar mı sizce bu diyecektim. Sığmaz değil mi? Sığmadı. Çok yıkıldım yani. Şu an bunun oraya sığmasını hayal ettim. Tamam, şurada dursun. Çünkü bunlar hatıra ve Şilan bunları ikide bir çıkarıp çıkarıp dağıtıyor. Böyle bir şey olmasını istemiyorum. Mahvolmasını onların. Bunlar da verilecek birine e, ayırmıştım. Yine Şilan'ın bebeklik ayakkabıları ve yeleklerinden falan.
Bunları hiç giymedi o ayakkabıları. Ee, sonra burayı ellemeyeceğim. Burası dursun. Burada Şilan'ın e, ne denir? Hani böyle küçük battaniye, işte havlu falan o tarz eşyaları var. Hatta şunu da bakın, bu da Şilan'ın işte hiç kullandığımız bir şey değil şu anda. Şilan'ın e, böyle bebeklik halısı. Bunları da oraya koyuyorum. Onlar için aslında daha sonra hmm, şeyde bir yer yapmalıyım. Hatta şimdi mi yapmalıyım bilemedim. Bu arada Şilan'a biz yatak aldık. Yeni yatak aldık. Şilan biliyorsunuz odasında yatmıyor uzun zamandan beridir. Yani hiç yatmadı hatta, uzun zamandan beridir değil. Doğduğundan beri Şilan odasında hiç uyumadı. E, bir türlü memnun edemedik onu. Zaten detaylı ben size anlatacağım. Gelecek olan yatağın videosunu falan da çekeceğim. E, çok güzel bir yatak aldık. İnşallah e, hayırlısıyla gelecek. Aslında çok oldu biz alalı. Ama e, üretim süreci olduğu için beklemek durumundaydık. Sonra da üzerine bu koronavirüs şu bu bir sürü olay çıktı. Ne, ne olacak ben de bilmiyorum. Bekliyorum. Şilan'ın oyuncakları asla bitmek bilmiyorlar. Bunlar Şilan'ın çorap kutusu. Bunlar uzun kilotlu çorap kutusu. Bunlar da öyle küçük mayo, işte e, elbise altına giydiği e, ne denir? Tight short e, tarzı şeyler. Bir sürü var. Onlar hepsi burada. Şu alt tarafa Şilan'ın büyük parça oyuncaklarını koyuyorum. Daha oyuncaklarının bir kısmı da aşağıda. Onları da toplayıp getireceğim ama şu anda değil. E, şu an burayı yaptım. O benim için çok önemliydi. Onu hallettim. Bu ayakkabılarını da şu anda kullanmıyor. Şuraya koyayım. Yani giyiyor ama bazen giyiyor. Burada toplanacak bir şey şu an için yok. Bunları ben düzenli şekilde zaten e, toplayıp katlayıp kaldırıp koyuyorum. Katlayıp yalnız pardon. E, toplayıp doldurup düzenleyip koyuyorum. Çünkü çok karışıyor öteki türlü. Hiçbir şekilde önünü alamıyorum. Önünü alamayacağım için önceden hallediyorum. Şöyle düzgünce bırakıyorum. Bunlar burada. Süsleri Şilan'ın. Şu da şöyle şurada dursun. Bunlar da Şilan'ın e, kalemleri, kurşun kalemleri. Hepsi burada. Aslında burada iki set falan var. Onları da bir ara ayırmayı düşündüm ama sonra kaldı. Şimdilik dursun öyle. Burada yapılacak bir şey var mı? Evet var. Şunu kaldıracağım. Şunu kaldıracağım. Bunlar onun oyuncakları zaten. Ee, onun haricinde Niloya'sı var. Şu çöpe atılacak. Buradaki bütün araba, işte ne bileyim bisiklet falan, onların hepsini kaldırdım. Aşağıya koydum. Bu arada size bir manzarayı da göstermek istiyorum. Hafif o da aydınlansın. Şuradan bir şey daha söylemek istiyorum. Geçen gün bir story attım Instagram'da, Alagözlem'de. Alagözlem benim Instagram adresim bu arada. Ee, orada attığım story'de gerçekten çok soru gelmiş bunun için. Birçok kişi sormuş bunlar ne diye, nasıl yaptınız, nasıl boyadınız falan diye. Ama biz bunları boyamadık arkadaşlar. Bunlar hazır alınan şeyler, bakın. Çok hafif ve e, gerçek tekerlek gibi değil.
Plastik mi denir? Buna ne denir bilmiyorum. Böyle bir malzeme. Ve ben e, biz bunları Şilan'a e, bahçede video çekerken falan almıştık. İşte Şilan bunların üzerinden zıpladı, atladı, bunlarla tren yaptık, Şilan'ı çektik. İnanılmaz aklınıza gelebilecek, hayal gücünüzün olabileceği, yapabileceği her şeyi bunlarla yapabilirsiniz. Bunlar hazır satılıyor. Böyle beş tanesi bir kolinin içerisinde geldi bize. İnternetten almıştık. O yüzden onları özellikle söylemek istedim. Yani biz boyamadık. Bunlar Şilan'ın meşhur squishy'leri ama hiç kıymetlerini bilmiyor. Bakın. Bu da onun Baby Shark oyuncağı. Burada yine bir squishy. Bu onun değil aslında. Şu beş squishy'ler hepsi Şilan'ın. Bu da Şilan'ın oyuncağı. Çok güzel bir oyuncak. Bunu da size bir gün göstereceğim. Bir fırsat olmuyor. Şöyle koyuyorum bu squishy'lerini şimdilik. Zaten bunlar günde sekiz yüz kere iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Hiçbir önemi yok. Şilan çok seviyor ve sürekli indiriyor, çıkarıyor, oynuyor. O yüzden bir şey demiyorum. Buraya öyle maymunlarını falan koydum. Ya burası aslında peluş oyuncakların olduğu bir alan. Burası çekmece. Şu anda boş çünkü çamaşırları falan yıkanıyor. Bir de e, Şilan'a daha yazlık alışveriş hiç yapılmadı. E, yaz geliyor biliyorsunuz. Kışlıkların da çoğu artık küçüldü ve e, verdim o şekilde. Çünkü e, biraz hızlı büyüyor bebekler. Siz de biliyorsunuz zaten. O büyümeden dolayı ben yetişemiyorum Şilan'a bir şey almaya. E, bakalım yazın, e, yani yaz geldikçe biraz daha ileride alışveriş yapmayı tabii ki de düşünüyoruz. Şu koronavirüs mevzusunun bir bitmesi gerekiyor. Bir dışarıya çıkabilmemiz gerekiyor. Kar yağıyor. Gerçekten şu an kar yağıyor, şaka gibi. Yani Ankara <laughs> çok ilginç bir yer değil mi? Bu arada bu Şilan'ın şeyi, hmm, kağıtları bunlar e, Ikea'da satılıyor. Böyle hazır halde. Bunların bir de aslında takmak için şeyleri var. E, şöyle bir aparatı var. Duvara takıyorsunuz, oradan çekiyor falan çocuk. Ama biz ona gerek duymadık. Çünkü zaten duvarda çok fazla şeyimiz var. Artı yatağa geldiğinde Şilan'ın yine duvara iki tane daha kitaplığı falan gelecek. O yüzden e, bekliyorum. Sandalyesi aşağıda. Bu oyuncaklarını Şilan'ın ben kendim e, tek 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 detaylı toplayacağım. Çünkü neden? E, burada toplamam mümkün değil. Gerçekten daha aşağıda bir sürü oyuncağı var. Hepsini birleştireceğim üst üste. E, toplayacağım ve hepsini tek tek ayırıp kutulayacağım. Yine kaldıracaklarımın bir kısmını kaldırmayı düşünüyorum. E, birçok oyuncağını da verdim aslında. Küçük böyle e, vermediğim oyuncakları da ya da işte yedekli saklamak istediğim oyuncakları da benim yatak odamda bazamın altında duruyor. E, Şilan odasında başka size gösterebileceğim neler var diye düşünüyorum. Şurayı göstermedim herhalde, soracaksınız biliyorum. Burası da Şilan'ın çekmecesi. Şöyle sivitlerini falan koyduğum yerler. Birçok çamaşır dediğim gibi şu an yıkamada olduğu için bakın bunları zaten Şilan her dakika çıkarıyor artık. Gerçekten bir şey diyemiyorum. Bıktım, yor, yoruyor beni yani. Burada bir tane şey var. Hayvanlar Kutusu var. Şilan bunları çok aşırı seviyor. Şunları da size göstermek istiyorum. iki üç paket aldığımız e, hayvanları biz birleştirdik aslında. Yani bunları tek bir yerden almadık. Soracak olursanız böyle e, paket paket satılıyor. İşte deniz hayvanları, çiftlik hayvanları falan gibi, dinozorlar gibi. Biz bunların hepsini aldık ve şu şekilde birleştirdik. Şilan'ın hayvanları burada duruyor, bu kutuda. Onların, onlarla oynamayı çok seviyor Şilan gerçekten. Çok sevdiği için sürekli çıkarıyor ve ben onların ayrı durmasını istiyorum. Bunlar hayvanların devamı, parçaları. Şurada köpek var, bir dinozoru var. Daha birçok yerde vardır eminim. Mesela şu da hayvanlardan kalan bir taş. Şu oyuncağı da çok soranlar olmuş. Bunu da ben yine story'de paylaştım. Ee, Alagözlem hesabında. Şunu da göstereceğim size. Bunu Dalmaçyalı köpek e, yürüyen merdiven diye yazarsanız e, internette bulursunuz. E, yerel bir mağazadan alındığı için şu an hani nereden aldım falan da söyleyemiyorum. Zaten ben almadım. Babaannesi hediye almıştı. Şuradan göstereceğim. Bakın. Aa, ne oldu? Neden gitmiyor? Ha, şurayı takmamışım ya. Pardon. Bakın. Bu şekilde Şilan üç tane birbirinden farklı köpek kendi kendine merdivenden çıkıyor. Sonra böyle kayarak iniyor falan. Herkes çok beğenmiş bu oyuncağı. Bence de gerçekten çok güzel. Sadece biraz sesi çok fazla çıkıyor. Bunu da göstermek istedim. Evet. <laughs> Bu şekilde. Bu arada benim tacım burada. Allah'ım, tacımı arıyorum sabahtan beri, biliyor musunuz? Tacımı takacağım ya. Hep Şilan'ın işleri bunlar. Bu şekilde bugünlük. Yine bir gün e, başka yatağa geldiği zaman zaten mutlaka video çekeceğim. O zaman odası tam tamamlanmış olacak. Çok güzel olacak inşallah. E, oyuncaklarıyla ilgili de yani oyuncaklarını toplamak için de ayrıca böyle bir video çekmek istemiyorum. Çünkü bunları toplamak, ayırmak falan, e, ne denir, sınıflandırmak saatler sürebiliyor benim için. O yüzden hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, çekmemi istediğiniz başka videolar varsa aşağıya yorum olarak mutlaka yazın. Hepsini değerlendiriyorum. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Hatta tüm yorumlara kalp bırakıyorum okuduğumu anlamanız için. Ee, bu şekilde hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize dikkat edin.